Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizlerle on adımda profesyonel futbolcu nasıl olunur? Ee, bundan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda ilk beş maddeden bahsetmiştik. Buradan izleyebilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte kaldığımız yerden altıncı maddeden devam edelim. altı. Çok çalışmaya hazırlıklı olun. Profesyonel futbolcu olmak için çok çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Yılmadan, bırakmadan antrenmanlarınıza devam etmeniz gerekiyor. Günde iki idman bile yapabilecek durumda olmanız lazım. Veyahut mevsimsel koşullar da sizi zorlayacaktır. Yağmurlu havalarda, çok soğuk, buz gibi havalarda bile çalışmalarınızı bırakmadan devam etmeniz gerekiyor. Bütün bu zor sürece zihnen hazır olmanız lazım. Bu yüzden futbolcu olmak istiyorsanız, e, bu zorluklara da kendinizi hazırlamalısınız. yedi. İyi bir futbolcu olmak istiyorsanız fiziğinize özen göstermek durumundasınız. Fit olmalısınız, sağlıklı olmalısınız. Çünkü başarılı futbolcuların öncelikli olarak kendisine, taraftarlarına, hocasına ve elbette takımına karşı olan sorumlulukları vardır. Bunların başında da fiziğine ve sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Bu yüzden uzun süreli olarak başarılı futbolcu olmak istiyorsanız fit olmak durumundasınız. sekiz. İletişiminiz kuvvetli olsun. Hayatın her alanında olduğu gibi futbolda da iletişim çok önemli arkadaşlar. İletişiminizin açık olması gerekiyor. Özellikle hocalarınızın dediklerini kulağınıza küpe yapmalısınız. Çünkü, e, iletişimi açık olan insanların, e, takım oyunu olan futbolda başarı şansının daha yüksek olduğunu unutmayın. Her alanda evet böyle, ancak futbolda da böyle. Bu yüzden ne kadar çok takımınız, arkadaşlarınız, hocanız sizi severse, kendinizi sevdirebilirseniz sizin, e, motive olma duygunuz da yükselecek. Aynı zamanda daha böyle takım olduğunuzu da hissedeceksiniz. İletişim çok önemli. Bu yüzden kendinizi iletişimde de geliştirmeyi asla ve asla unutmayın. Ve arkadaşlar elbette yeri ve zamanı geldiğinde transferleriniz söz konusu olacak. Transfer olduğunuz noktada da yeni ortamlara girmiş oluyorsunuz. Ve bu yeni ortamlarda, kalabalık ortamlarda iletişiminiz ne kadar kuvvetli ve açık olursa sizin, e, adaptasyon süreniz de o bağlamda kısalacaktır. Dolayısıyla iletişimi asla ve asla göz ardı etmemenizi özellikle size canı gönülden söylemek istiyorum. dokuz. Hareketleriniz basit olsun. Dünyanın en iyi futbolcuları bile doksan dakikalık müsabakalarda ortalama olarak bir buçuk ila iki dakika arasında topla oynuyorlar. Kimse sizden topu alıp gidip gol atmanızı beklemiyor. Hareketlerinizi basit tutarak takım oyunu oynadığınızı gösterin ve çalımlarınızda, topla oynama sürenizde çok dikkatli olun. Futbol sadece top ile oynanan bir spor değildir. Topsuz da futbol oynadığınızı unutmayın ve her zaman hatırlayın. Bu bağlamda arkadaşlar, aldığınız topla sahanın sonuna kadar koşmak futbol demek değildir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tek top oynamaya özen gösterin ve tek top çalışmalarında kendinizi geliştirin. Ve onuncu maddemiz, sürekli top oynayın. Bu videoyu izlediğinize göre futbolcu olmak istediğinizi düşünüyorum ve bunu varsayıyorum. Bol bol topla oynamanızı tavsiye ediyorum. İdmanlarınızdan sonra, okullarınızdan arta kalan zamanlarda futbol oynayın, topla oynayın. Ailelerinizi ve arkadaşlarınızı buna ikna edin. Unutmayın, bu asla kolay bir oyun değil. Evet, basit izlediğinde böyle düşünüyorsun ancak her şey çalışmayla mümkün. Unutmayın ki başarı çok çalışmakla mümkün. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar başarılı bir futbolcu olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sevgiyle. Video bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Ve arkadaşlarımızı Türkiye'nin ilk ve tek online futbol okuluna davet ediyoruz. Görüşmek üzere.